Bir keyif yaptırmadınız. Her zaman da bir telefon telefon. Ne konuş.
Başladı mı toplantı?
Sanki karı kızı bilmiyorsun. Her zaman geç gelir onlar.
Bilmez miyim?
Yaşlı adam herhalde hala yürümekte. 500 yıla kalmaz gelir. Adam işi gücü yok mafyanın başında. Hala ortalarda falan yok.
Ben de orada olmalıydım ya. Lanet olsun. Ben orada olmam gerekirken sen bana burada eski sevgilinle randevu ayarlıyorsun ya. Böyle iş mi olur? Saçmalıyorsun resmen.
Allah'ım ya, bu sıcakta toplantıya gelecekmiş. Sana buluş diye kız bulduk. Burada olmana falan gerek yok. İlhan'ın ölümünden sonra başı iki ekipten birinin geçmesi gerekli. Yaşlı adamın da ne diyeceği belli. Adım gibi eminim ki o sanal katilin diskini buraya getiren başa geçer. Sen her ne kadar inanmak istemesen de o senin şu anda götürmeye çalıştığın kız İspanyol için çalışıyordu. O ekibin de elinde Gizem diye bir polis var. En azından gelen istihbarata göre öyle.
Bunun bu kızla ne alakası var?
Sanal katil diye burada bir yerimizi yırtıyoruz kaç aydır. O herifin hard diskini elinde tutan polis ekibiyle çok kuvvetli bağlantıları var o kızın. Eminim ki adamlar arkadaşlarını kurtarmak için o diskten vazgeçeceklerdir.
Bu kızla neden ayrıldığımızı biliyorsun. Elindeki rehineyi bana neden versin?
Oğlum Kaan, o kısmını da sen düşün. Ben çoktan polislere ne dedim biliyor musun? Kız elimizde. Takas yapmak istiyoruz. Ama eğer sen kızı getirmezsen o zaman sen gider yapmayı denersin yavrum. Bu kadar basit.
Olcay saçmalıyorsun. Ne diyorsun ya? Elimizde ne kız var ne de yaşlı adamın diski isteyeceği malum. Böyle şeyler söyleme, saçmalıyorsun.
Sen bana güven. O yaşlı adamı yıllardır tanırım. Her adımını önceden tahmin etmek çok kolay. Sen şu ex aşkın mıdır, eski sevgilin midir? Her ne haltsa işte. Onu ikna etmeye bak. O kıza akşamüstüne kadar ihtiyacım var. Akşamüstü takası gerçekleştiriyoruz.
Lanet olsun ya. Bu akşamüstü mü? Kafayı mı yedin sen? Bu akşamüstü falan olmaz. Başka bir şey söyle.
Sen bana güven. Hem ne güzel. Her zamanki hayvanlığını yapıp etrafı dağıtmak için bir şans.
Taramalı mı? Tamam. Taramalı varsa ben varım biliyorsun.
Tabii ki olacak.
Anlıyorum seni Olcay, tamam.
Sıkıntı yok. Yalnız toplantıda dikkat etmeni istiyorum. Özellikle o kızı getirirlerse daha dikkatli ol. Psikopatın teki biliyorsun.
Tamam tamam, merak etme. Ben ne yapılacağını bilirim.
Sen beni dinle. Ne yaparsan yap gözlerine bakma. Kendine güvenme bu kadar.
Sen kendi işine bak. Akşam üstüne kadar da ayarlamış ol.
Aha. Şu anda kapatmam lazım, tamam mı? Sonra görüşürüz. Kapatmam lazım. Hey tatlım, ne haber?
Yeterince bekledik sizin yüzünüzden. Sessizlik beni sıkıyor. Burada öyle oturmak da.
Bizi Cevat'ın gelip kurtardığına dair söylentiler var. Doğru mu bunlar?
Haberlerde gördüm. Olay yerinde Cevat'ın kamyonetini görmüşler. Cevap ver bize.
Açıkla artık, neler dönüyor?
Vedat. Vedat! Başarısızdınız.
Başarısızdık ha? Adamlar profesyoneldi Sinan. Yardımsız başaramazdık, bunu sen de bilmeliydin. Adam gibi plan bile yoktu ortada. Sen neredeydin?
Bizim kadar sen de batırdın bu işi. Bize hesap soramazsın.
Bırakın lan bahaneler uydurmayı. Patron memnun olmadı.
Hangi patron amına koyayım? Yerin 7 kat dibinde yatan mı?
Sen bizle taşacak geçmeye mi çağırdın lan buraya?
Şu dakikadan sonra kafana sıkmamam için bir tek mantıklı neden söyle bana.
Patron ölmedi. <laughs> Herkesin öyle sanması gerekiyordu. Sizin bile. Şimdi anlatacaklarımı iyi dinlemeniz gerek.
Ondan önce şunu söyle bize. Bizi kurtaran Cevat mı?
Sizi kurşunlardan kurtaran kurşun geçirmez yelekleriniz. Cevat ise bir korkak. Patronun öldüğünü duyar duymaz diğer adamları da örgütleyip kaçmaya çalıştı. Ve ben de onu temizledim ve onun kamyonetini aldım. Sizleri patlamadan önce o mekandan alıp kaçırdım.
Peki Yaşar abi? Ona ne oldu?
O geri zekalı şapkasıyla uğraşacağına kurşun geçirmez yeleğini giymiş olsaydı oracıkta gebermezdi. Gerçi gebermeseydi ben onu gebertecektim.
Neden?
İçimize soktuğu kardeşi bir polismiş.
Hassiktir.
Bir polis mi kurtarmaya gittik lan? Bir polisçi mi vurulduk?
Dahası da var. Sanal katil lakaplı pezevenk de adamların üçüncü kardeşiymiş.
Ne? Herif kendi kardeşini mi vurdu? Ebesininki artık.
Tam bir aile faciası. Hırsa bak. Peki Kore'ye ne oldu?
Yaşıyor. Patronun ölümü üzerine Cevat yüzünden dağılan çeteyi tekrar toparlamakla meşgul.
Büyük bir iş için buradayız.
Ne işi?
Kafama sıkmamak için bir neden istemiştim. Sana o nedeni vermek için buradayım. Patron Hüsam intikam istiyor. İlhan temizlendi çoktan. Filip'in ölümü ise yakındır. Geriye kalan İlhan'ın yerini almaya çalışan Olcay ve Kaan. Ve tabii ki üçüzlerin sonuncusu Onur. Yakın zamanda bir teslimat gerçekleşecek. Bir disk ve bir kız el değiştirecek. Ve tüm düşmanlarımız bir arada olacak.
Ve patron da bizden ortalığı temizlememizi istiyor değil mi? <laughs> Şaka. <laughs>
Çok iyi. Beni vuran o şerefsiz benimdir. Ne zaman lan bu teslimat?
Acele etme Anıl. Öncesinde yapmamız gereken bir iş var.
Kim lan bu süt?
Adam kimse kim? Patron için önemli biri.
İyi de kim bu adam? Söyle bize. Polis falan çıkmasın sonra.
Siktir et Vedat. Kaçıralım şimdi.
Ne zaman kaldırıyoruz adamı?
10 dakika içinde toparlanıp gidiyoruz beyler. Adamı canlı yakalayacağımız için yanınıza silah milah hiçbir şey almayın.
Tamam abi.
İyi.